Maalesef şu da oluyor. Kalp damar cerrahisi çok geniş bir branş.
Evet.
Şimdi kalp cerrahisi yapan doktor arkadaşlarımız gerçekten çok yoğun.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde tıpta biraz spesifikleşmenin vakti geldi. İşte bypass yapacaksa en çok yapan kişi bunu gerçekten her türlü komplikasyonsuz yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şah damarı ameliyatı yapacaksa onda özelleşsin.
Hı hı.
İşte atar damar ameliyatı yapacaksa onda. İşte sizde ortodontist, çene gibi bir sürü branşların nedeni bu.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Hı hı.
Ama bir kalp damar hekimine gidince varisle değil de aktif çok yoğun kalp cerrahisi yapıyorsa maalesef istese de ilgilenemiyor.
Hı hı. Evet.
Ve hastaya hani dese ki işte bu böyle ama işte bu işi şu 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 yerlere git.
Hı hı. O kişiler yapıyor, doğru. Hı hı.
Hani bizde şu kişi yapıyor veya bu da bizde olmuyor.
Evet, evet.
Bu sefer zaten hastada bir kere bunun önemsiz bir bulgu olduğunu öğrenince bunun üzerine gidiyor.
Hı hı.
Hatta geçen hafta böyle bir hasta gördüm.
Hı hı.
Hocam dedi, eşimle gitmiştim.
Hı hı.
Eşimin yanında bunları mı kafana takıyorsun, kaç yaşındasın dedi.
Hıı. Eyvah. <chuckles>
Ne yapacağız dedi. Böyle diyecekseniz ben direkt gideyim dedi.
Hıı.
Asla dedim öyle bir şey yok. Biz bunları tedavi edeceğiz.
Hı hı.
Ama ben bugün eşimi getirmedim. <laughs> Yani maalesef gerçekten böyle cümleler kullanmamak lazım.
<chuckles> Evet. Hı hı, hı hı.
Hani yapmıyorsak yapan hekime dürüstçe yönlendirmek gerekiyor.
Evet. Yönlendirmek lazım. Doğru söylüyorsunuz.
Aynen öyle.